Çok çabuk şey değiller ha. Yapışıyor altına.
Evet, bizimkiler hep yapışıyor.
Ha?
Bizimkiler hep yapışıyor. Demek ki bizim sütler.
Kim o? Ha burada ha.
Ha.
Ben hiç eşyayı yapıştırmaydım ben. Ama tez tez karışmak lazım tabii ha. Haberle.
Tabii annem karıştırmadığı için bırakıp gidiyor annem.
Ha?
Annem bırakıp gidiyor, o yüzden yapışıyor altına ya.
Uyuyamadın ha? Sabah ne yatsaydın şeye?
O, yatamadım işte, şarkı falan açtı ama.
Oraya açıyordun yatsaydın aşağı açmasan şeyini. Oraya yuklardı şey o yukla ya belki de. Ha?
O yatar, o yatar yine yatar abi.
Yukla, ya, uyanık mı hocam?
Bilmiyorum ki.
Abi geldim altın keseceğim onun için bekliyorum. Bu çabuk geldi bak. Ey kumar. Bir kuyusunda bir kuyusunda. Onu kokayım ben çabuk geldi. Az az küçük tencereye.
Karıştırma anneanne istersen, boş ver.
Ha? Ha?
Diyorum karıştırma. Kolunu almasın ha.
Karıştırmak olmazsa dibine yapışınca şey olur, çıkmış olur.
Öbürü gelecek, öbürü az kaldı.
He, buna çok dikkat edeceğim. Bak ben taşma duydum şey ettim. Altın kısa. Altın kısa 5 dakika öyle kaynatıyor daha. Bir şey olmaz. Kaynayayım, canım görmüyor ki.
<laughs> İkisi görmeyecek.
Allah ya.
Daha kaynamadan ha, gelecek biraz daha.
Uyku, ha?
Daha biraz daha gelecek.
Uykulu uykulu ne anlarsın? Bakayım.
Daha kaynamadı.
Yok. Aa kaynıyor bak gel gel gel. Bak. Ha biraz iyi pıt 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 pıt. Doğru söyle. Edeyim etmeyeyim mi?
Az getiriyor.
Ha?
Az getiriyor. Daha tam etmedi.
Ha bu muydu?